Saygıdeğer katılımcılar, Olivier Gobet'in konuşmasını yapmak üzere kürsü pour son discours.
Merhaba. As you know, A F D has already supported your municipality with three transport projects. With this new project, A F D is opening a new field of cooperation in the water and sanitation sector.
Give the floor to uh, Erdal Aktepe from Suez that will uh, give more details on this technical cooperation.
Biz uluslararası kurumlarla olabilecek en entegre belediye yapısını oluşturuyor ve bunun şehrimize önemli avantajlar kazandırdığını görüyoruz. Öyle ki Büyükşehir Belediye'miz ülkemizde uluslararası derecelendirme kuruluşları tarafından en yüksek notla değerlendirilen bir konumda. Aralık ayında Uluslararası Kredi Derecelendirme Kuruluşu Fitch Ratings, İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin uzun dönem ulusal kredi notunu en yüksek seviye olan A A A olarak bir kez daha teyit etti. Pandemi nedeniyle ülkemizde ve dünyada ekonomik sıkıntılar derinleşirken böyle yüksek kredi notuna sahip olmak yönetimimize duyulan uluslararası güvenin, güçlü bir bütçe disiplini ve yatırım gücüne sahip olmamızın göstergesi. İşte bugün tam da bunun sonucu olarak toplandık. Çeşme ve Dikili ilçelerimizdeki yatırımlarımız için yeni bir kaynak sağlamak adına yaptığımız çalışmalar sonucunda Fransız Kalkınma Ajansı A F D ile kırk dokuz milyon sekiz yüz bin euroluk kredi sözleşmesine imza atıyoruz. Kararlı çalışmalar sayesinde ülkemizdeki bankalardan çok daha düşük faizli ve uzun vadeli ödeme planlı bir krediden böylece yararlanmış olacağız. Çalışmalarımız bugün Çeşme ve Dikili ilçelerinin içme suyu iletim hattı için yaklaşık elli milyon euroluk yatırıma dönüşüyor. İZSU Genel Müdürlüğümüz Çeşme ilçemizde son yıllarda özellikle yaz aylarında yaşanan su sıkıntısını gidermek için eskiyen ve kaçaklara neden olan tüm iletim hatlarını ve şebekelerini yeniliyor. Üç etap halinde belirlediğimiz tarihi içme suyu yatırımının birinci etabında toplam yüz doksan üç kilometre, ikinci etabında üç yüz on beş kilometre, üçüncü etabında iki yüz seksen dört kilometre şebeke iletim hattı yenileme çalışması yapacağız. Sağladığımız bu kaynağın bir kısmını ise Dikili'yi sağlıklı içme suyu altyapısına kavuşturmak için kullanacağız. Dikili ilçemizin altyapısını tümüyle yenileyecek olan bu çalışmalar kapsamında eskiyen ve su kayıplarına yol açan, e, bütün bu yüz altmış dokuz kilometrelik içme suyu hattı ile elli dört kilometrelik iletim hattını da yenilemiş olacağız.
İZSU Genel Müdürlüğümüzün yürüteceği bu çalışmalar kapsamında hem Çeşme ve Dikili ilçelerimiz sağlıklı bir içme suyu altyapısına kavuşacak hem de kayıp kaçak oranları ciddi bir biçimde azaltılmış olacak. İzmir'i afetlere karşı dirençli bir hale getirmek için hep kararlılık gösterdik. Göreve gelir gelmez İklim Değişikliği Dairesi, Toplum Sağlığı Dairesi, Deprem ve Risk Yönetimi Dairesi'ni kurduk. Ve İzmir'i dirençli hale getirmek için çok adım attık. Bu sayede hem pandemi hem de deprem afetleri gerçekleştiğinde hazırlıklıydık. Benzer riskler kuraklık için de geçerli. Bunun için su konusunda milyarlarca liralık altyapı yatırımları gerçekleştiriyoruz. İlk önceliğimizi kuraklık konusunda en riskli yer olan Çeşme'ye verdik. Yatırımlarımız içme sularımızın niteliğini de niceliğini de koruyacak. Çünkü biz doğadaki tüm varlıkların yaşam bulmasının suyun varlığına bağlı olduğunu biliyor ve her geçen gün kirletme, yok etme, nüfus artışı ve iklim krizi nedeniyle temel kaynağımız olan suyun azaldığını görüyoruz. Bu çerçevede İZSU Genel Müdürlüğümüz sınırlı olan su kaynaklarımızın korunmasını, alternatif su kaynaklarının oluşturulmasını, suyun etkin ve verimli bir biçimde kullanılmasını ve tüketicilerin bilinçlendirilmesini en temel görev olarak idrak ediyor. Amacımız İzmir'in her yerine daha yüksek yaşam kalitesi sunmak ve kaynaklarımızın sürdürülebilirliğini sağlayarak gelecek nesillere yaşanabilir bir kent bırakmak. Ve diliyorum ki A F D ile başlattığımız, Suez'le de işbirliği içinde sürdüreceğimiz bu çalışmalar önümüzdeki İzmir'in en büyük yatırımı diye tarif ettiğimiz Buca Metrosu içinde yine bir çalışma alanı bulacaktır. Félicitations et merci beaucoup. Merci.